Evet gördüm kızım. Şöyle keselim mi kızım bunu?
Evet. Ve tadına bakın.
Bak keselim, keselim gösterelim. Tadına bakalım mı?
Hı hı.
Şöyle bakın arkadaşlar. Yumuşacık içi. Kızım çok sıcak ama dikkat et, tamam mı ağzına? Hı, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Hı?
Bak.
Yani hoş geldiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başla. Tezden koy tezgahıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir ekmek yapacağız.
Bugün ekmek yapacağız kızım. Baba kız ekmek yapacağız. Mayasız, beklemeden böyle canınız evde ekmek yapmak istedi. Evde ununuz var. Şimdi malzeme listesini de sayacağız. Sayalım kızım şimdi bak. Ee, aşağı yukarı iki bardak un kullanacağız. iki su bardağı. bir bardak yoğurt. Yarım çay bardağı sıvı yağ.
Tamam.
Bir çay, e, bir çay kaşığı tuz.
Tamam.
Bir buçuk paket de kabartma tozu kullanacağız. Hepsini bunların karıştırıp mini somun ekmek halinde bir şekil verip ondan sonra fırına atacağız. Yani çok hızlı bir şekilde maya olmadan, beklemeden, çok fazla yoğurmadan e, en kısa şekilde yapacağız. Hemen başlayalım kızım, tamam mı? Hemen bir su bardağı yoğurdumuzu kasemizin içine atıyoruz. Aferin, aferin, aferin. Karıştır kızım atarken, öyle bekle, öyle boş boş atmak olmaz. Karıştır.
Sen karıştırma.
Ha. Şimdi yoğurdumuzu attıktan sonra da bir yarım çay bardağı neyi atıyoruz kızım? Sıvı yağımızı koyuyoruz. Sen karıştırırken şeye de selam söyle kızım. Hanım ablaya selam söyle kızım. Hanım abla de. Sana çok selam gönderiyorum de.
Hanım abla sana çok selam gönderiyorum.
Ha, bu bizim babamla tarifimiz de.
Bu bizim babamla tarifimiz.
Bizim derdimiz kızım, bizim derdimiz babaları mutfağa sokmak, tamam mı?
Bizim derdimiz babaları sokmak.
Biz ba- babaları babaları mutfağa, babalar mutfağa girsin istiyoruz de.
Babaların mutfağa girmesini istiyoruz.
Bizim derdimiz o, tamam mı? Alkış yap kendine şimdi böyle. Kendine alkış yap. Dur ben karıştırayım. Tamam. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Şimdi ne koyacağız? Aa, kaşığı kırdı. Ah, kırdı. Oğlum. Ya biz ne yaparsak burada var ya hep sakatlık çıkarıyoruz ha.
Anne.
Tamam karıştır, bir şey olmaz, öyle karıştır kızım. Kırık karıştırmaya devam et, bir şey olmaz. Onu da kırdın.
Zaten önemli değil. Bir şeyleri kırabiliyoruz değil mi anne?
Tabii ki kırabilirsin, bir şey olmaz. İki su bardağı da un atıyorum arkadaşlar. Bekle kızım dur. Onların hepsini birlikte atacağız. Bekle karıştırma. Bekle karıştırma bekle.
Yapış yapış oldu. Noktaya.
Karıştır şimdi.
Burada dikkatli olmalıyız değil mi baba?
Evet kızım. Bir çay kaşığı tuz. Bir de bir buçuk paket de kabartma tozunu burada unla birlikte atıyoruz arkadaşlar.
Oo, çok zor oldu.
Dur kızım. Burada fark ettiyseniz su kullanmadık. Sadece yoğurdun neminden faydalanacağız arkadaşlar.
Hızlı yap baba.
Bak elini batırmadan, çok daldırmadan içine. Elini batırma. Heh. Çevir, yoğur. Aferin. Şimdi tekrar hanım ablaya selam gönder. De ki bak nasıl hamur yoğuruyorum de.
Hanım abla, selamımı veriyorum sana.
Ama öyle bak, öyle yaparsan olmaz. Böyle öyle karıştır. Aferin sana.
Bak şimdi baba. Uy. Bak, anne baksana, bak bak. Bak nasıl hamuru açtım çok. Babamdan bile çok güzel açtım. Ben usta şefim, usta.
Şimdi hamurumuzu kaça bölelim?
Ee, altıya.
Şöyle bir alt, böyle böyle bölelim kızım. Şöyle bölelim. Bunlar çok büyük olur. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Şimdi sayacağım.
Ne yaptık? sekiz tane ekmek mi çıkarmış olduk?
Bir dakika, bir dakika bakacağım.
sekiz tane küçük ekmek çıkarmış olduk.
Sayayım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane.
Şimdi bak ne yapacağız? Bunlara böyle minik somun ekmek görüntüsü veriyoruz arkadaşlar. Şöyle kızım, çok fazla bastırma, tamam mı? Hamuru, hamurun yani canını çok acıtma kızım. Anladın mı? Bak ne yaptın? Olmaz öyle kızım. Şöyle yapacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Bak gördün mü?
Gördüm.
Sonra bunu bu şekilde tepsiye koyacağız arkadaşlar.
Baba benimki unlu bir ekmek olacak.
Şöyle bir ufaktan şöyle bir şekil veriyoruz arkadaşlar. Hafif uzun bir
Huhu, benimki de bir şekil oldu.
somun ekmeği şekli vermeye çalışıyoruz.
Bunu ya.
Dur, onu en son yapacağız kızım. Çünkü sen onu batırdın.
Şimdi benimki mi? Benimki mi?
Dur. En son yapacağız kızım bunu. En son dedik ya.
Son kaldı baba, değil mi?
Hı hı.
Dört.
Şimdi bekle. Ne yapalım? Dur bekle. Çek, çekil oradan. Şimdi bak ne yapacağız. Şimdi bak bunun üstünü böyle çiziyoruz. Tamam mı bıçakla? Çizecek mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş. Şöyle. Ne görüntüsü veriyoruz kızım? Somun ekmek görüntüsü veriyoruz. Dur bekle, bu bıçak tehlikeli biraz. Şöyle dur. Tut bakayım şuradan.
Parmağımı acıttın baba.
Hı. Aa, pa- <laughs> pardon kızım, pardon. Bunun üstüne ne yapıyoruz kızım? Yoğurt suyu koyuyoruz, tamam mı? Normal su da olur, yoğurt da olur ama yoğurt çok yumuşak olmadı. Yani yoğurt suyu en ideali. Heh, sür.
Bırak bırak.
Evet yeter yeter. Şimdi diğerine yap. Tamam, diğerine yap. Ne güzel sürüyorsun kız. Tamam yeter mi ona da? Tamam.
Bir dakika.
Tamam. Şimdi bunu yüz seksen derecelik fırında aşağı yukarı on on beş dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Zaten bak, kontrollü bir şekilde pişirirseniz kabarıp kızarmasını bekliyoruz dışının. Ondan sonra alıyoruz.
Ekmek tavuk.
Ekmeklerimiz fırından çıktı. Evet, çekil elini çek.
Ekmek tavuk.
Çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak.
Ekmek tavuk.
Yavaş yavaş şuraya al bakayım bunları. Hadi. Eline dikkat et. Elini tepsiye değdirme. Tepsi çok sıcak. Oh. Aferin sana.
Bakalım tadına.
Tadına bakamayız şimdi. Çok sıcak kızım. Ama bunların biraz soğuması lazım. Çok sıcak çünkü şu an. Böyle minik minik somun ekmekleri elde ettik.
Baba bunu ben yaptım biliyorum.
Hı? Kızım güzel mi görüntüsü?
Evet. Baba, baba.
Nasıl, güzel olmuş mu? Hı.
Sıcak da severim ben ekmek zaten çok dayanabilirim.
Hı hı.
Baksana ellerim böyle hemen kızarıyor.
Tamam.
Bak bak.
Hı hı.
Bak bak şu parmağıma.
Evet gördüm kızım. Şöyle keselim mi kızım bunu?
Evet. Ve tadına bakın.
Bak bir keselim, keselim gösterelim. Tadına bakalım mı?
Hı hı.
Şöyle bakın arkadaşlar. Yumuşacık içi. Kızım çok sıcak ama dikkat et, tamam mı ağzına? Hı, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Bir bak.
Hı? Hı. Çıtır çıtır olmuş değil mi dışı?
Hı hı.
Şöyle.
Ne kadar sürdü kızım bunu, bizim bunu hazırlamamız?
Çok az sürdü. Ama sen işe gitmen vakti.
Benim işe gitmemin vakti geldi değil mi?
Evet. Şimdi herkese görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz diyelim herkese tabii.
Çünkü bitti.
Hı hı. Şimdi herkese selam gönderelim tekrardan. Sen gönder bakalım selam.
Arkadaşlar Allah'a emanet ol. Hepinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Annenizle babanızı üzmeyin. Hoşça kalın.
Aferin sana <laughs> güzel kızım. Hoşça kalın çocuklar.
Sen ne yap?
Allah'a emanet. Ee, çocuklar mı dedik kızım ya? Ben de o zaman arkadaşlarına selam söyleyeyim. Zehra Farah'ın bütün arkadaşlarına selam söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.